Herkese merhabalar. Ekim ayının ilk haftası için tarot burç yorumlarınızı gerçekleştirdim. Haftalık burç yorumlarınızı yaptım arkadaşlar. Bu haftaki burç yorumunu merak eden takipçilerim ve izleyicilerim sayfama, kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalım Gülay Tarot, Facebook kanalım Gülay Turanlı. Bu hafta burç yorumunu merak eden ve tarot kartlarından gelecek mesajları dinlemek isteyen izleyicilerim, kadın ve ay, kadınlara ayrı, erkeklere ayrı olarak sunumunu gerçekleştirdiğim ve burçlarınıza ait yorumlama yaptığım kanalımda bu haftaki burç yorumunuzu izleyebilirsiniz. Yorumlarınız, takibiniz, beğenileriniz için çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Ekim ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.